Ew zatı şêst heftê devir me.
Mehek bu hatun.
Parça.
Parça.
Çok iyi.
Birim ölmüştü. Bir tanesi vefat etmiş ya onlardan. Öyle duyduk sanki.
Yakın zamanda mı?
Tepe Belediye Başkanıydı. Onların bir kardeşi daha vardı. Çiftçilik müftçilikle ilgileniyordu.
Parça.
Parça.
Ne valla bere pelva yani Karayük. Nabi Gedikli hem millet disa dibe Karayük yani. Gedikli Karayük.
Tamam.
Deprem bizi altımızı üstümüze çevirdi bu.
Perişan etti. Yo, çift kat ya.
Ama lgün ne yani
Hep süper ev.
Hepsi Nurdağı'nda öldü, Nurdağı'nda.
insanek may mirini Nurdağı rudunuştu.
Bizim bizimki Antep, Antep'in örnek köyüydü ya.
Evrajı da
Öyle şey derdi ki. Ama ya işte.
Deprem ediyor sessizce yani. Su adama televizyon ver kılvane biye.
Bûn.
Öyle.
Em hînê tinebûnê bûbûn. Em hînê bêkesiyê bûbûn.
Ne bilme abi biçmedim bunu.
Bere de got falan dere ertej bi tam ma xebera da didi.
Aa, falan asar kaski.
Ama hata serime.
Oh.
Vallahi evlerimiz çok süper yapıldı. Çok kısa da bir sürede yapıldı. Yani biz beklemiyorduk bu kadar kısa sürede milletin konteynerlerden evlere geçmesini. Sağ olsunlar. Yetkililer geldiler, üzerine durdular. Kısa zamanda yapıldı. Şimdi ikinci etap yapılıyor. Bir kısmı evi sağlam olanlara da yine ev yapılıyor. Onlar da geçecekler. Dört dörtlük. Yani millet şimdi kaygısız oturuyor. Deprem olsa da kimse korkmuyor. Çok güzel yapıldı. Hep radya temel yapıldı. Baştan sona kadar çok güzel beton, demir. Zaten altı Şubat'ta oldu. Tam kışın ortasıydı. Yazın evler verilmeye başladı. Millet yazın geçti buraya. Yani kış gelmeden geçtiler. Evet, kışı yani millet sıcak yuvasına geçiriyor. Evler dört dörtlük. Çoluğuyla çocuğuyla rahat bir nefes alıyor yani.
İşte deprem oldu. Allah bir daha yaşatmasın. Evlerimiz gitti. Biraz çadırda kaldık. Ondan sonra konteynerlere yerleştik. Devlet bize işte evleri yaptı. Şimdi de evlerde kalıyor. Evler güzel. Evler şu anda güzel. İşte ne diyeyim? Allah yapanlarda razı olsun. Evlerimiz villa gibi. Güzel, memnunuk. Daha ne diyeyim? Allah razı olsun yapanlarda.
Bikişine, bikişine. Erê me vajî me vajî karar dayı.